Değerli üreticilerimiz, ben Ziraat Mühendisi Emin Tepeli, Tarım ve Orman Bakanlığı, Adana Zirai Üretim İşletmesi, Tarımsal Yayım ve Hizmetiçi Eğitim Merkezi Müdürüyüm. Uzaktan Çiftçi Eğitimi programında yine sizlerle beraberiz. Bugünkü konumuz özellikle sofralarımızda yazın çok bulundurduğumuz, severek yediğimiz bir bitki üzerine olacak. Karpuz yetiştiriciliği hakkında sizlere bilgi vermeye çalışacağız. Konuğumuz ise yine Tarım ve Orman Bakanlığı Alata Bahçe Kültürleri Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nden Ziraat Yüksek Mühendisi Veysel Aras. Bu konuda uzun yıllar araştırma yapmış, üzerinde çalışmış, son derece deneyimli bir uzmanımız. Ben sözü kendisine bırakıyorum ve hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. İsmim Veysel Aras. Yaklaşık 20 yıldır Alata Bahçe Kültür Araştırma Enstitüsü'nde karpuz yetiştiriciliği ve ıslahı konusunda çalışıyoruz. Yani toplamda yaklaşık bir 30 yıl içerisinde karpuz hem yetiştirici hem ıslahı konusunda çalışmaktayız.
Evet, karpuz son derece önemli. Hakkında çok şey söylenilen ama belki çok fazla şey de bilmediğimiz bir bitki. Bize kısaca karpuzun tarihçesinden bahsedebilir misiniz?
Tabii. Şimdi karpuz çöl bitkisi. Orijinal ana vatanı olarak Kalahari Çölü, yani Orta Afrika olarak tabir edebiliriz. Burada yabani türler çok yaygınlık göstermiştir. Daha sonra buradan Hindistan veya Afrika üzerinden, Akdeniz üzerinden direkt Anadolu'ya geçiş yapmış bulunmaktadır. Daha sonra buradan dünyaya kültür formları farklı şekillerde yayılmış ve şu anda yediğimiz kırmızı, lezzetli, güzel karpuz türleri ortaya çıkmıştır.
Peki karpuz son derece yaygın üretilen bir bitki hem ülkemizde hem dünyada. Hem dünyadaki üretim hem de ülkemizdeki üretim nedir? Ülkemizin dünyadaki üretim içerisindeki yeri nedir?
Ülkemiz önemli bir yere sahiptir karpuz yetiştiriciliğinde. Yaklaşık 114 milyon ton ortalama olarak düşünürsek karpuz dünya karpuz üretimi var. Türkiye'de bunda ikinci sırada genelde İran'la yarış biçiminde seyrediyor. Genelde ikinci sıradayız. Ortalama 4 milyon ton üretimimiz var. İran birinci sırada geliyor. Yaklaşık 85 milyon tonla. Hemen arkasında biz Çin'in arkasından kovalıyoruz. Bizim bu üretim içerisindeki payımız ancak kendimize yetiyor. Yani ürettiğimizi ancak tüketiyoruz. Fazlasını üretirsek çok rahatlıkla yurt dışına satabilecek potansiyele sahibiz. Bunun dışında çok fazla ithalat ihracatımız bulunmuyor. Bir 15 bin ton civarı yıllara göre gene değişmekle birlikte bir ihracatımız var. İthalatımız da 35 bin ton civarı. Bu da 30-35 bin yıllara göre değişiyor. En fazla ithal ettiğimiz yer erkenci dönemde özellikle karpuzun olmadığı, bizim de Türkiye'de karpuz yetiştiricisinin daha henüz çıkarmadığı dönem nedir? İşte Ocak, Şubat, işte Mart'a kadar olan dönemde bu dönemde İran'dan aldığımız karpuz, İran karpuzu diye bahsettiğimiz karpuzlardır.
Özellikle İran başta geliyor. Başka da diğer ülkeler var mı?
Üretici olarak şu şekilde en başta Çin ithal ettiğimiz yok.
İhraç, ithal ettiğimiz.
En fazla oradan geliyor.
Evet.
Yani %90 civarı hep İran'dan geliyor. Ama spesifik bazen uzak doğu ülkelerinden de gelebiliyor. Özellikle ekvatoral bölgelerden. O küçük çekirdeksiz diğer mini karpuzlar o ülkelerden getiriliyor daha çok. Bizim İran karpuzu diye hitap ettiğimiz işte erkenci dönemde siyah karpuz olarak gelen yaklaşık 5-6 kiloluk olan karpuzlar.
Evet, tabii ki karpuz aslında insan sağlığı için de çok faydalı bir bitki. Biraz bundan bahsedelim. Bir de tüketim şekilleri çok farklı.
Evet.
Tüketim şekilleri nasıl?
Şimdi karpuzun insan beslenmesi açısından önemli bir bitki. Özellikle %93'ünün su olması yazın özellikle en sevilen türlerden birini haline getiriliyor. Yalnız bunun içerisindeki şeker içeriğinin çok yüksek olmasından dolayı aşırı bir şekilde tüketilmesini önermiyoruz. Niye? Şeker hastaları için. Bunun da güzel tarafları var. SÇKM'si özellikle suda çözünebilir. Kuru madde dediğimiz, şeker dediğimiz kısmının düşük olan çeşitler var. Onlar şeker hastaları tarafından da tüketilebilir. Yani her türlü, her tüketiciye karşı karpuz farklı tiplerimiz, çekirdekli farklı tiplerde karpuzlarımız var.
Bunun dışında likopen dediğimiz, karpuzu içeriğinde likopen dediğimiz bir madde var. Bu madde genelde hep domateste işte çok yüksek diye bahsedilir. Özellikle siyah domates, kahverengi domateslerde yüksek bahsedilir. Normal bir domateste olan karpuz likopen içeriği yaklaşık 3-4 misli daha fazla karpuzda likopen içeriği var. O kahverengi dediğimizde dahi iki katı daha fazla likopen içeriği var. Bu nedenlerden dolayı da likopen ne işe yarıyor? Kansere karşı koruyucu bir antioksidan. Ciddi bir şekilde önemli bir antioksidan. Bunu çok az kişi bilebiliyor. Çok az kişi genelde domatesi ön plana çıkarıyor ama karpuz çok daha ön plana çıkıyor. Bunun haricinde tüketim şekilleri olarak yani küp şeklinde kesilerek verilebiliyor, dilim şeklinde verilebiliyor, farklı şekillerde şurup yapımında tüketilebiliyor, yapılabiliyor. Yağ içeriği çok düşük karpuzun, protein içeriği ciddi miktarda özellikle tohumunda var. Afrika ülkelerinde bazı yerlerde çok ciddi şekilde yağ ve protein için direkt alıp bunu o şekilde tüketebiliyorlar. Biz de şurup yapımında, turşu yapımında, yani bakarsanız çok değişik çeşitli tüketim şekilleri de var. Ama insan sağlığı açısından da önem arz ediyor. İşte farklı hastalıklara farklı şekillerde doktorların tavsiye ettikleri şeyler var. Önemli faydalar var.
Peki ülkemize baktığımızda üretim olarak il bazında bunları söylemek istersek hangi illerimiz başta üretim yapıyor? Sıralama yaparsak en fazla hangi bölgelerde, hangi illerimiz bu konuda daha ön plana çıkıyor?
Hemen o konuda da değineyim. Şöyle oluyor. Genelde bizim ülkemizde yetiştiricilik iki şekilde yapılıyor. Bir örtü altı, bir açıkta. Örtü altı erkencilik için gerçekleştiriyor. Erkencilikte en fazla, biraz önce bahsettim, İran karpuzu girer girmez Ocak, Şubat, Mart ayları civarında hemen arkasından Antalya gelir. Antalya erkenci cam sera içerisinde yetiştiriciliğini yapar. O piyasaya girer. Bu biter bitmez yaklaşık Nisan, Mayıs ayı gibi bizim bu bölgedeki özellikle Adana, Mersin bölgesindeki erkenci, özellikle alçak tünellerde, alçak tünel dediğimiz yaklaşık çok fazla yüksek olmayan yapılar altında küçük tüneller oluşturarak bitkilerin yetiştirdiği kısımlar olarak geçiyor. Bizim bu bölgede yetiştiricilik örtü altı dediğimiz kısmın %95'i bu bölgede yetiştiriliyor ve Adana, Mersin bölgesinde yetiştiriliyor. Yani en fazla yetiştiricilik Adana, arkasından Mersin, arkasından Antalya. Bundan sonra açıkta yetiştiricilik geliyor. Ne gibi? İşte Samsun bölgesi gibi, Tekirdağ bölgesi gibi, Ege bölgesi gibi, Diyarbakır bölgesi gibi bunlar arka arkaya geliyor. En son Tekirdağ çıkarıyor ve bitiriyor. İzmir'de de tabii bu şekilde yaygınlık var.
Evet, dünyada ve ülkemizdeki durumu bu şekilde, illerimizi de söyledik. Peki biraz Karpuzun botanik özelliklerinden bahsedebilir misiniz?
Tabii. Şimdi botanik özellikleri açısından bakacağımız zaman ilk önce tohumu ya da ektiğimiz zaman veya fideyi diktiğimiz zaman ilk önce bir ana gövde oluşturuyor. Yaklaşık bir metre yakın bir ana gövde oluşturur. Bunun neredeyse bütün boğumlarında erkek çiçekler vardır. Burada çiçeklenme de önemli. Erkek ve dişi çiçeği iyi bilmek lazım. Erkek çiçeğin altında herhangi bir karpuz mozaiği bulunmamakla birlikte dişi çiçeğin altında küçük bir karpuz vardır. Şekli eğer uzun olacaksa o dişi çiçeğin şekli de uzun oluyor. Yuvarlaksa yuvarlak. Ona göre yani birebir oluşturacağı karpuzun mozaiği küçük bir karpuz şeklinde oluşturuyor. Daha sonra bu dişi çiçek geldikten sonra erkencilerde erken boğumlarda, geççilerde daha geç boğumlarda olmak üzere ilk önce bu geliyor. Arkasından bu dişi çiçek geldiği zaman bu sefer yan koltuklardan en alttan itibaren yaprak koltuğundan itibaren sürgünler sürmeye başlıyor. Yan koltuk dediğimiz kısımlar. Bunlar da aynı şekilde aynı boyuta ulaştığı zaman orada da bir dişi çiçek oluşturuyor. İkinci boğumdan, üçüncü boğumdan derken böyle bütün boğumlardan aynı. Erkenci ise aynı boğumda, gene aynı, geçi ise gene aynı boğumda yaklaşık ortalama diş çiçekler geliyor. Bundaki de sıra şu şekilde oluyor. İlk başta ana gövde üzerinde geldiği için o tutuyor, tozlanıyor, dölleniyor. Arkasından ikinci gelen çiçek tozlanıyor, dölleniyor. Arkasından üçüncü, dördüncü bitkinin yetiştirmek koşulları, işte çiftçinin bakım koşulları, iyi beslemesi, bu durumlara bağlı olarak ayrıca çeşidin küçük, iri veya büyük olması durumuna bağlı olarak bitki üzerinde 3 ile 4, 5 maksimum meyve tutturulabiliyor. Mesela küçük çeşitlerde 6'ya kadar tutturabilirsiniz 1-2 kiloluklarda. Bu şekilde devam ediyor. Burada da yani çiçeklenmeyi iyi takip etmek lazım.
Burada hasat, tabii hasatta bunu söyleyeceğiz, bahsedeceğiz ama hasatla ilişkili olduğu için bu bölüm önemli. Yani özellikle arka arkaya döllenmesi veya belli bir hiyerarşik sırada zamana bağlı olarak geriye doğru döllenmesi hasat için de çok önemli.
Kesinlikle çok önemli. Kesinlikle. Demin bahsettiğimiz gibi ilk önce birinci çiçek tozlandı, döllendi, o büyümeye başladı. Bir 3-4 gün sonra ya da 5 gün sonra diğeri büyümeye başladı. Dolayısıyla birisi 3-4 kiloya ulaşırken diğeri daha yarım kilo, 1 kilo civarlarında oluyor. Böyle sırayla olgunlaşmalar meydana geliyor. Bu da kesinlikle bu da hasada direkt yansıyor.
Yani hasatta bu periyodik sıraya dikkat etmemiz gerekiyor.
Nasıl oluyor? İlk önce birinci tutan meyve büyüyor, olgunlaşıyor. Bu olgunlaştığı zaman tabii biz bu hasata değineceğiz. Kulakçık ve sülüğü var bunların. Özellikle deriz ki kulakçık ve sülük o sapa bağlandığı yerde, meyve sapının ana gövdeye bağlandığı yerde bir kulakçık sülük var. O ikisi kuruduğu an hasat yapılır diye öneririz her zaman.
Bunlar bu şekilde kademeli kademeli olgunlaştıkça geriye doğru hasat yapılması lazım. Burada da bu önem arz ediyor.
Evet, biraz da kök yapısından bahsedebilir misiniz?
Kök yapısı önemli karpuzda. Yaklaşık olarak yani 70-80 santimlere kadar inebilmekle birlikte yoğunluk olarak bizim en fazla dediğimiz yaklaşık %70'i 40 ile 60 santim arasında toprak profilinin olduğu yerde %70'ini absorbe edebiliyoruz. Dolayısıyla bu da yetiştiricilikte özellikle biraz sonra anlatacağımız yetiştiricilik kısmında toprak hazırlamayla ilgili önemli. Biz öneriyoruz, diyoruz ki kök yapısı bu 40 santimde %70'ini topladığımız için yaklaşık 40 santimlik bir sedde yapılması önem arz eder. Kök yapısını burada absorbe edelim ki en azından bitki besinini ve verdiğimiz bütün bitki besin maddelerini orada direkt absorbe ettiğimiz, bizim hazırladığımız o seddeler içerisinde oluşsun ve oradan alsın diye. Bunun dışında bir de gidiş geliş yollarında üzerine basmayalım köklerin diye. Normal düze dikerseniz yanlara sağa sola gittiği için ezilmeler. Ezilmeden dolayı da ister istemez strese girme gibi sorunlar çıkabiliyor. Ama bunu da eski çeşitler olarak düşündüğümüz zaman konuşuyoruz. Aşılı karpuz yaptığımız zaman tamamıyla o kaldırma değil de minimuma indirmiş oluruz.
Ortadan kaldırmış oluyoruz.
Ama gene sedde olmazsa olmaz diye öneriyoruz.
Minimuma indiriyoruz. Gövde ile ilgili aslında kollarla ilgili biraz bahsettik ama gövde ile ilgili söyleyeceğimiz bir artı şeyler var mı?
Gövde genelde işte aşısız veya aşılı olmasına göre değişiklik gösterebiliyor. Çünkü eğer aşısızsa normal bu anlattığım şekilde devam ediyor. Normal bir şekilde. Aşılı olduğu zaman bu aşı kombinasyonlarını iyi ayarlamak lazım. Bunu da tabii ki firmaların önerdiği hangi çeşidi öneriyorsa ona uyumlu olacak aşı yapılacak olan anacı yapılması lazım. Bunda da tabii ki artık o aşamayı da geçtik. Artık aşılı fide. Biz fide, hazır fideyi özellikle söylüyoruz. Tohumdan ekmeyi kesinlikle önermiyoruz. Çünkü tohumdan ektiğiniz zaman ciddi sıkıntılar yaşanabiliyor. Gövde büyüyor. Arkasından her boğumda erkek çiçek var ama her boğumda diş çiçek gelmiyor. Dolayısıyla diş çiçek geldiği zaman o çiçeği kaçırmadan tozlayıp döllememiz lazım. Arı şart orada. Orada da daha ileride bahsedeceğiz.
Evet, burada tabii botanik yetiştiricilikte şeyden bahsettiniz, aşılamadan bahsettiniz. En çok merak edilen konulardan birisi geleneksel yöntemlerle standart tohumlardan mı üretilsin yoksa F1 tohum olarak mı üretilsin şeklinde kafamızda bazen sorular oluşuyor. Bunun ilgili tavsiyeniz özellikle F1 hibrit tohum olarak ekilmesi veya fidelerin bu şekilde üretilmesi ve bu şekilde yetiştiriciliğinin yapılması.
Tabii.
Burada bu birinci bölümde bu şeylerden bahsediyoruz. Birinci bölümümüzü Aşı ve tohumlarla ilgili tohum irilikleri hangisi daha uygun, aşı mı daha uygun, F1 mi daha uygun veya standart mı uygun? Bunlarla ilgili biraz bilgi verirseniz birinci bölümümüzü bitirmiş oluruz.
Tabii. Şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi ilk önce aşı kısmına girecek olursak piyasada genelde kabak anaçları var. Kabak anaçları üzerine aşılanıyor. Bunların üzerine de normalde hibrit tohumlar aşılanıyor. Standart çeşitler zaten rahatlıkla yetiştirilebilir. Ucuz oldukları için direkt tohum ekimi yapılıyor, bu tip çiftçi tarafından tercih ediliyor. Ama bunları da biz önermiyoruz. Onu da fide yapın diyoruz. Çünkü sağlıklı fide her zaman başlangıcın %50 önde başlamanıza sebebiyet verebiliyor. Şimdi standartla hibrit arasındaki fark çok basit olarak şudur. En basitinden standart bir çeşit karpuz alıp ektiğiniz zaman şu anda piyasada en fazla tüketilen ve en fazla üretilen Crimson Sweet diye bir çeşit var. Bu standart bir çeşit. En fazla yetiştirici yapılan bir çeşit ama bu da toplam karpuz üretimimiz neredeyse %1 ile 3'ü arasında değişiyor. Yani hibrit en önemli. Ön plana çıkıyor. Hibritte de olay şu. Normal 3 ton alıyorsanız Crimson Sweet'te standart çeşitte, hibritte 7-8 ton alıyorsunuz. Hele bir de bunu aşılı yapıyorsanız 10-12 tona kadar çıkarabiliyorsunuz. Hastalık zararlı, diğer işte kışlık zamanda erken çıkması, daha köklerin çalışması açısından anaçları öneriyoruz. Tohum iriliği açısından zaten hep orta tohumlara dönüldü. Bunun haricinde de eski o bahsettiğiniz büyük çekirdekler kalmadı. Büyük tohum dediklerimiz kalmadı. En son olarak da şimdi çekirdeksiz tohum olarak ifade ettiğim zaman çekirdeksiz olmayan diploid çeşitler var. Domates iriliğinde tohumları olanlar var. Bunlar yavaş yavaş piyasaya giriyor. Bunlar yeni çeşitler. Bunların da büyüklükleri yaklaşık domates tohumu kadardır. Bunlar da çiftçinin onayına sunuluyor artık tutarsa. Ama genelde en fazla tutan çeşitler pijamalı 7-8 kilo olan pijamalı çizgili dediğimiz tipler.
Birinci bölümümüzün sonuna geldik. Bu bölümde vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ben size teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İkinci bölümde yetiştiriciliğiyle ilgili bilgilerimizi üreticilerimize aktaracağız. Verdiğiniz bilgilerden dolayı teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli üreticilerimiz, iki bölüm olarak hazırladığımız karpuz yetiştiriciliğinin birinci bölümü burada sona eriyor. Gelecek bölümde yetiştiriciliğini yine aynı uzmanımızla sürdüreceğiz. Katılımınız için hepinize teşekkür ediyoruz.